Pankeklerimin son halini tabağa aldım. Gerçekten de harika gözüküyorlar ve harika bir lezzetleri var. Hadi gelin bu mükemmel lezzetler nasıl yapılıyor hep beraber bakalım. Samimi Mutfak YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugünkü videomuza başlamadan önce katıl butonuyla kanalımıza destek veren destekçilerimizi şöyle ekrana koyuyorum. O arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Videomuza hemen başlıyoruz. Bugünkü konseptimiz SenİsteBenYaparım videosu çekiyoruz. Sevgili kardeşimiz D D Yusuf, onun da mesajını şuraya ekledim. Pankeki sormuş ve acaba yapılabilir mi diye bir soru sormuş. Biz de kardeşimizi kırmıyoruz ve SenİsteBenYaparım başlıyor. Hemen malzemelerini sayarak başlayalım. Şöyle bir yumurta, iki tatlı kaşığı kadar sıvı yağ, bir çimdik tuz, bir yemek kaşığı şeker. Şöyle sütümün bir kısmını koyacağım. Önce bunları blenderla, bir bardak süt var, bir bardak da elenmiş un var, bir adet vanilya, bir adet kabartma tozu var. Şimdi bunları çırparak çalışmamıza başlıyoruz. Yumurta sarısı biraz bu şekilde dağıldıktan sonra bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu hemen ilave ediyorum. İsteyenler kabartma tozunu biraz daha az kullanabilirler. Birazcık da üzerimize gelmemesi için unumuzu ilave ediyoruz. Burada amacımız fazla koyu olmayan, çok da cıvık olmayan bir hamur elde edeceğiz. Çok fazla dağılmasın diye çalıştırmadan da yapabilirsiniz. Biraz da çalıştırmadan karıştırıyorum. Bardağımın geri kalanındaki tüm unu da artık
Yedirebilirim. Yani dört beş dakika bu şekilde karıştırmanız yeterli. Hemen karıştırma işlemi bitene kadar şuradaki unları da içine yedirmeye çalışıyorsunuz.
karıştırma işlemini tamamlayıp şöyle bir kıvamına bakın. Hafif kıvamlı, çok sıvı olmayan, bakın arkadaşlar, çok döküldüğünde sıvı gibi dağılmayan, çok da katı olmayan bir hamur. Yani kaşığı biraz zorlayacak şekilde böyle dökülürken bir hamur haline getirdik. Krep hamuru grubuna girdiği için bunun içerisine ben kendi tavama çok güvenmiyorum. Biraz eski bir tava. Bunun altına şöyle biraz yağ koyuyorum. Siz de evde bunu yapabilirsiniz. Ve bunu güzelce şöyle bir peçeteyle güzelce her tarafına yayıyorum. Ve kısık ateşte yapmanız lazım. Evdeki ocağınıza eğer çok güvenemiyorsanız arkadaşlar, bu işe kalkışıyorsanız kısık ateşte yapmanız lazım. Ocağımın altını kısık ateşe getirdim ve şöyle bir kepçe yardımıyla o yapmış olduğum karışımı buraya döküyorum. Şöyle bir tane buraya dökelim. Bir tane de şuraya dökelim. Tabii tava Ne kadar iyi olursa o kadar iyi olur. Bir tane de buraya bırakalım. Çok fazla sıkıştırmayacağım ben. Ve bunun göz göz olmasını kısık ateşte bekliyorum. Çok yüksek ateş iyi olmaz. Belki yapışabilir. Özellikle yapışmayan tavayı seçerseniz ve güzel bir tava seçerseniz çok iyi olur. Ben krep tavası seçtim. Bakalım yavaş yavaş göz göz olunca çevirme işlemine geçeceğiz. üç dört dakika geçtikten sonra böyle göz göz hale gelecektir. Şöyle altından yavaşça bir bakın. Şöyle tutmamasına dikkat edin. Tutmuyorsa hemen alıyorum, bir hamlede sakarlık yapmadan çevirebilirsek. Şöyle bir hamlede çeviriyorum. Bu arada bu da Kemal Sunal'ın ekmeğine döndü. Yan tarafa doğru kaydı. Bizim bulunduğumuz bu birazcık arkadaşlar kenardan kopmuş. Ben o da onun altına girmesin. Şöyle bir hamlede çevirelim. Kenara gelen taraflarda sıkıntılar olabilir. Bir hamlede çevirmeye çalışın. Tekrar üzerine dokunmayın, bastırmayın. Bu kırmızılığı elde ettiniz mi çok güzel pişer zaten. Bir üç dört dakikada bu şekilde pişmesini bekliyoruz. Ben ilk dengesiz olanlarını tavadan aldım. İkincileri pişirmeye başladım. Şöyle bir çevirdiğimde bu pankeklerin ne kadar güzel kızardığını zaten görüyorsunuz. SenİsteBenYaparım diyoruz ve Samimi Mutfak YouTube kanalından herkese selamlarımızı iletiyoruz. İşte evinizde pankeklerinizi bu şekilde yapın ve imparatorluğunuzu ilan edin. Gerçekten de süper bir görüntü var. Sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir tanesinin kenarından şöyle bakın ne kadar yumuşacık olduğunu, sünger gibi olduğunu görebiliyorsunuz. Evde pankeklerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Verdiğimiz ölçüleri iki katına çıkartarak da yapabilirsiniz. Şuradan Samimi Mutfak YouTube kanalına abone olmayı, buradan da Doktor Donate oyun kanalına abone olmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonumuza katılarak destek veren kardeşlerimize tekrar çok teşekkür ediyoruz. Kanalın alt bölümünden katıl butonundan özel videolarımız çok yakın zamanda gelecek. Hamurumuzun bir kısmına da kakao ekleyerek, karıştırarak bu şekilde kakaolu olanlarını da yapabiliyorsunuz. Bakın önceki aldığım beyaz olanlar burada. Kakaolu olanlar da piştikten sonra hemen yanına alabiliyorum. İçerisine krema koyarak, işte meyveler, muz koyarak, çikolata koyarak çok rahatlıkla çocuklarınızla birlikte tüketebilirsiniz. Mutlaka deneyip bizlere gönderseniz seviniriz. Samimi Mutfak'ta SenİsteBenYaparım köşesinde çok yeni tarifler sizlerin istekleriyle yerine gelecektir. Sakın kaçırmayın. Takip etmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Pankeklerimin son halini tabağa aldım. Gerçekten de harika gözüküyorlar ve harika bir lezzetleri var.